Arkadaşlar, kostüm deneme serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çıkan yani mega hediyelerinden çıkan Buzette kostümünü deneyeceğiz. Buzz enderliği neydi unuttum. Buzz gizemli gizemli galiba. Buzz aynen gizemli ve burada Patrick Buzz, Godzilla Buzz ve Kaiju Buzz vardı. Buzette de çıkmış oldu. Ha, iyi bir kostüm. Sevilen bir kostüm. Yani çoğu zaman kız oyuncular tarafından sevilse de bu Buzette kostümü yani iyi ortalama bir kostüm. Müzafferle almak istiyorsanız alabilirsiniz. Çünkü Patrick Buzz ve diğer Ejderha Buzz mı neyse o biliyorsunuz mücevherle bilinmiyor ve kostüm tabii ki de eğer Buzz'da bir iyi kostümünüz, efektli kostümünüz olmasını istiyorsanız bunu da alabilirsiniz. Belki de başka bir kostümü de vardır. Efektli, güzel. Evet. Karşıda çok iyi atlar var. Ayran, Fantastico. Fantastico, Fantastico yani. Fantastico bizim Bro Max. Max bak şimdi. Tomar. Ne olursunuz Tomarlar, beni bırakın, peşimi bırakın Tomarlar. Tomar. Yeter Tomar. Al. Öldük yani, bu kadar yani. O kadar çok counterlanıyorum ki. Bundan sonraki maçta bu arada haritamızı değiştiririz, oyun modunu değiştiririz. İyi bir oyun moduna geçeriz. Kapalı harita ve Buzz'ın özellikle o haritada iyi gitmesi lazım. Bu arada arkadaşlar ben biliyorsunuz bug'lardan, bu bug'dan yararlanan birisiyim. Yani Supercell şu an bu verdiklerini geri almayacak. Yani ben virüs, antivirüs 8 bit aldım. Onu geri almayacak bizden. Bence almaz da. Çünkü yani ben yani bu kötü bir şey. Çünkü sen bunu veriyorsun ne kadar hata olsa da ama sen bunu geri alamazsın abi. Hatta yani çoğu Supercell kreatör arkadaşım dedi ki yok yani yapma, harcama. Kreatörlere ait olan bir şey değil yani beleş şeyden yararlanmak oyun hatasından. Ama ben dedim belki bilerek yapmışlardır. Çok kişiden çünkü bize 4 kişi bir partner grubu var. İkinci seviye çoğusu. Ya, hepsi ikinci seviye. Ben bir tek birinci seviye ama bir ikinci seviyede de kabul edildi. 5000 abone olduğum anda ikinci seviye partnerliğe geçeceğim. Yani dediler yapma falan, kovulursun falan. Yani Normal bir oyuncu olarak düşünün. Yani her şeyde de partnerler ön plana çıkmamalı. Sanki ben normal oyuncuyum. Ben Brawl Stars'a partner olarak başlamadım. Ben oyuncuyum. Herkes bir oyuncu. Partner olan ayrı bir özelliği yok. Tamam, ücretsiz kostüm ona verebiliyorlar. O çekiliş yapıyor. Onun YouTube kanalı oluyor güzel aboneli. Ama o da bir oyuncu. Ben de bir oyuncuyum. Herkes bir oyuncu. İster 15 milyon olsun Brawl Stars partneri. Evet dediler yani yapma. Ben harcadım. Şu anda hiçbir şey yok. Hatta videosunu bile çektim. Bug ile ilk efsane ve kostümümü aldım. Yani hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Bu arada bunların hepsi stok video. Ben bunların 8 videonun 8'ini de bir günde çekmek çok ağır geldi bana. Bana ne ya? Bana. O yüzden destek için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar video sonunda söylediğim şeyi videonun ortasına söyledim. Bu bir ilk. İlk için kanala abone olmayı unutmayın. Bak. Her yerden abone koparan YouTuber'lara dönüşüm abi. Hadi abicim, bu atak golle sonuçlanmalı. Dünyanın en iyi atağı. Dislike atıyor. Abi gol yemeyin. Hayır. Abi ikinci eksimizi yedik. Şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda güzel eksiler ye ye. Bu videoya devam. Aa, ben demiştim. Oyun mod, bir dakika, ben kaç maç oynadım Buzette ile? Bir maç. 15 saniye önce. İyi iyi. Değiştirebiliriz hala. Savaş topu değil. Pantolon yakası falan diyor. Haritanın H'si çok kötü harita. Çok kötü harita. Haritanın H'si haritası çok kötü harita. Okey. Büyük kanal. İyi şey. Yani dediğim gibi bence bir problem olmaz. Sonuçta bu bir hata. Hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Bu arada çok kişi vardı klanda. Bana 2000 vermişler. Ben onu değerlendiremedim. Hakikaten zaten ben aslında videoyu aynı günde paylaşsaydım belki beni izleyenler bunun bir bug olduğunu bilecek ve onu harcayacaktı. Çok kişi tabii ki başka YouTuber'lar da var ama mesela bazı da sadece beni izleyenler de var. Tanıyorum öyle bir kemik tayfayı. Sana kemik tayfa olmak istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Her yerden yine abone koparmaya devam. Bu arada botlar geldi. Özür dilerim ama videoları çabuk çabuk çektiğim için botlar olan maçları bile videoda oynamalıyız. Evet. Okey. Buradan sonra iki tane sanırım kaldı. Ya da üç. Üç tane. Bir, evet, iki, üç tane kaldı. Abi onlar öne geçtiler. Nasıl lan? Nasıl oluyor bu?
Yine öndeler. Yine öndeler. Şimdi önde değiller. Son kilde ben aldım. Evet arkadaşlar, videonun artık 6. dakikası. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadar sonuna geldik. Bir sonraki böyle videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorum ve fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz ve bay bay.